MasterChef 2025 sezonunda bakın ilk ceketi giyen isim kim oldu? Gelen konuk Maksut Şef. MasterChef'te bu haftanın ceket giyen ilk ismi kim? Yaşanan büyük kavga. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi yarışmacılar için en önemli olan şey genellikle ceket giymek. Bazı isimler ne kadar birinci olamayacağını bilse de en azından bir ceket giyeyim. Adım MasterChef altın harflerle yazılsın. Ve aynı zamanda kendi isimlerine özel MasterChef logolu mutfak seti kazanmak istiyorlar. Bıçağı, cımbızı her şeyle beraber. Bu yüzden gerçekten yarışmacılar için artık daha da önemli bir hal aldı bu durum. MasterChef'te bildiğimiz gibi artık şu an sürekli olarak birisi elenecek. Ceketi alanlar kendini kurtarırken alamayan son iki kişi aynı anda veda edeceği için MasterChef'te ortalık iyice karıştı. Ve herkes tam gaz açmış durumda. Ki bunu zaten en güzel bugün yapılan tabaklardan anlıyoruz. Bir hafta önce yapılan tabaklar genellikle bir kafede çıkacak, orta şeker bir restoranta çıkacak yemeklerken şimdi baktığımızda gerçekten hepsi Michelin yıldızlı restoranlara ait gibi görünüyor. Ve şu an MasterChef çok daha hızlı bir hal aldı. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef 2025 sezonunda ceketi giyecek olan ilk isim net bir şekilde Çağatay oldu. Arkadaşım sence Çağatay ceketi giymeyi hak etmiş miydi? Yoksa başkası mı giymeliydi? Sence bu sezon kimler ceket giymeyi hak ediyor? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.